Bu Irak'ta hakkında idam kararı alınan ilk kadının heykeli. 1974 yılına kadar da Irak'ta hiçbir kadın idam edilmedi. O yıl boynuna irmik geçirilen Leyla Kasım idam edilen ilk kadın oldu. Leyla Kasım'ın ablası kardeşinin tutuklanışının hikayesini anlatırken o gün evde olmadığını söylüyor.
Her hafta Celevla'dan döndüğümde evimiz şen olurdu. Ama o hafta döndüğümde baktım ki herkes hüzünlü. Neyiniz var diye sordum. Dediler ki Leyla'yı götürdüler. Ayın 3'ünde de doğrudan idam kararı verildi.
Leyla Kasım 1952 yılında Hanekin'e bağlı Bamili köyünde doğdu. 1970 yılında Kürdistan Öğrenciler Birliği'ne katıldı. O, Kürdistan özgürlük mücadelesine katılmasını, kadınların da vatan için mücadele edebileceğini ve canını feda edebileceğini göstermek istedim sözleriyle anlatır. Leyla Kasım, 1971 yılında Bağdat Üniversitesi Sosyoloji bölümünde öğrenim görmeye başladı. Çok başarılı bir öğrenci olduğu için öğretmenleri tarafından sevildiğini söylüyor.
Her zaman en yüksek puanı almak isterdi. Irak'ta her perşembe okullar kapatıldığında Irak bayrağı göndere çekilirdi. Ortaokul ve lisedeyken de müdür Leyla'ya senden daha zeki ve başarılı öğrencim yok. Her perşembe Irak bayrağını sen göndere çek derdi. Bir gün eve geldi ve babama şunu söyledi. Ben her perşembe Irak bayrağını göndere çekiyorum. Peki ne zaman Kürdistan bayrağını da kendi ellerimle göklere yükselteceğim? Kürdistan bayrağı da Irak bayrağı gibi dalgalanmalı dedi.
کە ئێمە لە کولێژ بووین ئەویش لە
Biz üniversitedeyken o da son sınıf öğrencisiydi. Leyla siyasetle ilgilenmeyi çok seven bir kızdı. Tavır sahibiydi. Son derece kararlı ve cesurdu. Radikal bir kişilikti. İdam sehpasına gitme pahasına kendinden taviz vermemek ve ardından böyle güzel bir imaj bırakmak o kadar da kolay bir şey değil.
هەڵبژاردنی مردن و هەروەها ئەو ناوە جوانەی کەوا لە پاش خۆی بەجێ بمێنێ.
1974 yılında Kürt devrimi liderliği ile Irak hükümeti arasındaki ilişkilerin bozulmasıyla birlikte Leyla Kasım ve arkadaşları Cevat Hamavendi, Neriman Fuat Mesti, Hasan Hamer Reşit ve Azad Süleyman Miran tutuklandı. Dönemin Irak basını Leyla Kasım'ı terörist diye tanıttı.
Tutuklandıktan 13 gün sonra annem cezaevinde ziyaretine gitti. Annemin gözünün içine bakıp şunu söylüyor: Eğer benim annemsen kesinlikle üzülme. Buradakiler ağladığını görmesinler. Ağladığını görüp sevinmesinler.
İdam edilmeden önce Celevla'da yaşayan bir kişi aracılığıyla yüzüğünü ablasına gönderir.
14 kişiyle birlikte idam edildiler. İdam edilenlerden biri Celavla'dandı. Onun akrabası ile yüzüğünü bana gönderdi. Adam gelip kapıyı çaldı. Açtım baktım, bana bu yüzüğü verdi. Nedir diye sordum. Ablam üzülme, bunu Leyla gönderdi. Adresini verdi, bunu sana getirdik dedi.
12 Mayıs 1974'te sabah saat 7'de Leyla Kasım ve diğer 4 arkadaşı Baas rejimi tarafından idam edildi.
Babam ve kardeşim Bağdat'taki Adli Tıp Kurumu'na gitti. Akşam saat 9'a kadar beklediler. Sonra cenazeyi teslim ettiler. O yalnız değildi. O gün 14 kişiyi daha idam etmişlerdi.
Leyla Kasım'ın idam edilmesi olayı dünya basınında da idam edilen ilk siyasi kadın olarak yer aldı.
Bir gün bir dostumuzu gördük. Bize iyi ki sizi gördüm. Almanya'ya gittim, orada Leyla adına kitap bile yazılmış. Irak'ta en çok tanınan şehittir dedi.
Hemin gibi büyük bir Kürt şair Leyla ile Mecnun aşkından bahsederken Mecnun'la dalga geçiyor ve şunu söylüyor. Sen sadece kendine aşıksın. Gel de bizim Leyla'ya bak. O bizim geceleri aydınlatmıştır. Boynuna geçirdiği ip iftihar madalyasıdır.
Anlatıldığına göre Leyla Kasım cezaevindeyken annesinden ziyarete geldiğinde bir makas ile geleneksel Kürt kıyafetlerini getirmesini ister. Makas ile saçından bir tutam keser ve annesine verir. Bunu hatıra olarak yanında sakla. Çünkü birkaç gün sonra ben de şehitler kervanına katılacağım ve Kürt kıyafetlerimle Kürdistan'a gelin olacağım der. O günden beri Leyla Kasım için Kürdistan'ın gelini denir.